Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tavancılar grubuna verdiğim hisselerin yüzde kaç gittiğine ve ne kadarlık bir zaman diliminde gittiğine bakacağız. Bu arada arkadaşlar belli bir süredir video atamıyordum, onun için özür dilerim. Ee, ama sebebi e, gerçekten sizler için güzel hisseler arıyordum ve ekstra Tavancılar grubumuz için, biliyorsunuz Tavancılar grubumuza her zaman daha fazla ilgi ve alaka teşkil etmek e, yükümlülüğüm var. E, o insanlar bana güvenerek grubumuza gelmiş. Bu arada grubumuza katılmak isterseniz Instagram'a Borsa Öğretmenim yazıp oradan bana mesaj yoluyla ulaşmanız yeterlidir arkadaşlar. Yasal uyarıyı gösterip dilerseniz videomuza hemen geçelim. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Ee, arkadaşlar öncelikle e, endeks analizimize başlayacağız. Ee, ondan önce şunu söylemek istiyorum. E, Tavancılar grubuna iki tane hisse e, çekeceğim şimdi sizlere verdiğim ne kadar gittiğini göstermek adına. Daha arkadaşlar e, verdiğim hisseler var ama onları paylaşmayacağım. Çünkü onların daha hedefleri var yukarıya doğru. Öğrenmek istiyorsanız grubumuza e, gelebilirsiniz. Hepimizi ara, hepinizi aramızda bekleriz arkadaşlar. Şimdilik de endeksin belli bir noktaları vardı. Mesela iki bin dört yüz noktası benim için önemliydi arkadaşlar. Bunu söylemiştim sizlere. iki bin dört yüz üstü kalıcılık güzel demiştim. Nereye geldik ya? Şimdi bizim en kritik noktamız iki bin dört yüzdü değil mi arkadaşlar? Şunu şöyle bir çizelim iki bin dört yüzü. Bir de bakın şu noktamız buradan tepki almış. Burası nereler? Ee, oraya da hemen bakalım. Orası da iki bin üç yüz elliler arkadaşlar. iki bin üç yüz elliden tepki almış. Bir de şimdi grafiğimizi kısa vade için yakından bir dilerseniz bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada bir alçalan kanal üzerinde hareket etmekte şu an için. Yani e, grafiğe göre mesela buradan ne yapması lazım? Bir dönüş alması lazım, öyle değil mi? Ama bence yükselir. Zaten alçalan kanal formasyonu da bir yükseliş formasyonudur. Yukarı yönlü kırılım beklenir. Buradan da eski zirvesi olan iki bin beş yüz kırk dörde doğru bir yol alır arkadaşlar. Tabii ki de bu yolu alması için e, şuradaki çizgiyi de kırması gerekiyor. Hemen gösterelim. Şuraya tekabül ediyor aşağı yukarı iki bin dört yüz kırk çizgisine. Bir de arkadaşlar grafiği çizelim. E, şuradan şuradaki grafik içine grafik içine bir Fibonacci yerleştirelim. Bakın arkadaşlar Fibonacci bize diyor ki iki bin üç yüz doksan yedi üzerinde kaldığı sürece iki bin dört yüz yirmi dokuza gider diyor. Ki bugün de zaten iğne atıp dönmüş, çok hafif altında bir kapanış yapmış. Eğer diyor iki bin dört yüz otuz diyelim hadi, iki bin dört yüz otuz üstüne kalıcılık sağlarsa iki bin dört yüz elliye gider. Fibonacci arkadaşlar e, genelde ufak trade aralıklarını, satış aralıklarını gösterir. E, matematik hesaplaması üzerine çıkarılmış bir indikatör e, veya teknik gösterge diyebiliriz. Aynı şey zaten.
Yani diyeceğim o ki Fibonacci noktaları genelde çalışır arkadaşlar. Ama tabii ki de e, iki bin dört yüz yirmi dokuz, iki bin dört yüz elli dört, iki bin dört yüz seksen diye destekleri vermektense benim size söylediğim çok açık bir yer var. E, şuradaki yer kırılırsa, az önce dediğimiz iki bin dört yüz kırklar, yani benim fikrim tabii ki de kırılırsa iki bin beş yüz altmış olan eski zirvesine doğru gideceğini ben, e, çok rahatlıkla düşünüyorum. Bir de grafiğimizi en ge-, geniş açacağım açıdan bakacak olursak, uzun zamandır video çekmiyorum ve gerçekten çok heyecanlandım arkadaşlar sizlere tekrar video çekmek için. Yani ilk videom kadar heyecanlıyım şu anda o yüzden. Ee, burada gördüğünüz üzere bir bayrak görüntümüz var arkadaşlar. Bayrak görüntümüzde zaten ilk kanal içi kadar hedefimizi gösterdik. Orası iki bin beş yüz altmış çıktı. Bir de, e, direk hedefimizi, bayrağımızın direğimizdeki hedefi alıyoruz. Kırdığı yerden üç bin yüz çıkıyor hedef. üç bin yüz arkadaşlar bizim endeksimizin ana hedefi. Bakın ben her, her zaman endekste olumlu düşünmüşümdür ve hala düşünüyorum. Endeks düşecek diyenlere inat. Ben çıkacak diyorum. Her zaman olumlu düşünüyorum. Bu piyasa her zaman yönü yukarıdır arkadaşlar. Ee, arada böyle Ukrayna Rusya gerginliğindeki gibi olumsuz haberler düşebilir. Bunlar elbette olacak. Bu da işin tuzu biberi olarak görebilirsiniz. Ne yazık ki e, bizim <laughs> Türk borsasında biraz fazla bu tuz biber ama olsun arkadaşlar. Biz yine de kazanmaya devam edeceğiz. Şimdi Şişecam'la başlayalım. Bakın e, Şişecam'ı arkadaşlar kanalda da ben paylaşmıştım çok öncelerden. yedi liradan vermiştim bu şirkete. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Gruba da kısa vade için vermiştim ve yüzde kırk gibi bir marj yaptı. yüzde kırk yaptı. Bugün de yüzde altı kapatmış. Bakın ne kadar güzel. Yani şimdi bir endekse bakın, bir Şişecam'a bakın, bir enflasyona bakın, bir Şişecam'a bakın. Endeks, enflasyon hepsinin üzerinde getirisi var arkadaşlar. Ee, cidden hani bir zamanlar hatırlarsanız Sasa. Sasa meşhurdu. Sasa düşmezdi hiçbir şekilde. Her şey dayanırdı. Hala da çok güzel bir şirket ama e, şimdi Sasa takdir edersiniz ki son on yılın yirmi yılın en çok kazandıran bir numaralı şirketidir. Sonra Hektaş gelir ardından. Ama Şişecam sudan ucuz bir şirket. Çok ucuz, gidecek yolu çok fazla. Ee, yani biraz e, biz kitabı kapağına göre yargılarız. Şimdi Şişecam'a bakıyoruz. Lotu çok. Çok büyük bir şirket. E, bu şirket ağır gider diye bir mantığa kapılıyoruz. Halbuki arkadaşlar biz Şişecam'ı alsaydık e, cidden bu kadar kısa zamanda böyle giden şirket var mı? Yani spekleri geçelim. E, Telegram grubu girer götür, o olaylara geçiyorum ben. Temeli sağlam, sağlam olup risksiz olup bu kadar giden şirket ben görmedim açıkçası.
Yani bir Hektaş var, onu da yedi liralardan verdik. Bir de Şişecam var. Ya bu piyasada bunlar cidden çok güzel getiri kazandırdı. Ben her zaman ne diyorum arkadaşlar? Risk oranı düşük, kazanç oranı maksimum. Ben böyle hisselerden yanayım. E, olabilir tabii ki de e, siz, siz bana her gün yazıyorsun işte hocam şu hisse nasıl, bu hisse nasıl. E, ben de diyorum ben beğenmiyorum diyorum. Sonra atıyorum hisse bir hafta sonra tavan yapıyor. Bana aynı kişi yine, yine yazıyor. Hocam ben dedim tavan yaptı. Ya saygı duyarım. Sen bulmuşsun güzel. Evet grafiğine bakmışsın, şunu yapmışsın. Güzel ama e, ben almam arkadaşlar. Neden diye sorarsanız o hissenin tavanı geri alır. O hisse tavanını geri alır. E, bir daha aynı taktikle alırsınız. Bu sefer e, kayıp yaşayabilirsiniz. O yüzden e, ben benim sizlere tavsiyem kesinlikle temeli sağlam olan hisseleri almanız. Böylelikle arkadaşlar daha sağlıklı kazançlar elde edersiniz ve kafanız yorulmaz, aklınız kalmaz yani. Mesela Şişecam'a ben para yatırsam aklım hiçbir zaman kalmaz arkadaşlar. Şimdi peki şişe bundan sonra ne olur? Bunu da soran arkadaşlarımız vardır. Bakın şişenin benim en çok beğendiğim hareketi bu hareketti. Peki neden diye sorarsanız ben böyle grafikleri arkadaşlar hiçbir zaman es geçmem. Hele temeli sağlam bir şirketse. Bakın iki kere bir kere bu zirvesi çok derin bir satış yediği zirve. Çok önemli bir zirvedir o yüzden. yüzde kırklık bir satış. yüzde otuz beş de e, biraz izin verin abartalım biz de. E, burada da yüzde onluk bir satış yemiş. E, ya buradaki satış çok önemli değil de buradaki satışı çok büyük bir satış yemiş arkadaşlar. Ve üstüne çıkmış ve altına düşebilirdi ama ondan sonra destek olduğunu bakın burada üç kere kabullenmiş, tutunmaya çalışmış. Demiş ki ben yükselmek istiyorum. Türkçesi bu. Ben yükselmek istiyorum demiş. Ee, ve temasın çok olduğu bir diğer noktada yani kanal aralığı bu kadar Şişecam'ın. Buradan sonra da arkadaşlar Şişecam bir güzellik daha yapıp üç tepe yaptığı yeri de kırmış. Bakın bir, iki, üç, üç tepe yaptığı yeri de kırmış. Yani bu şirket daha ne yapsın? Daha nasıl bir grafik yapsın tahtacısı? Bakın ilk hedefimiz yirmi bir seksen. Grafik bize bunu söylüyor. Ben grafiğin söylediğini sizlere aynen söylüyorum. Ana hedef yirmi beş diye geçebilirsiniz. Peki bu çıkış nerede sonlanır? Arkadaşlar ben şahsen yirmi beşi görmeden e, görsem de çıkarmam da yani minimum bir yirmi beşi beklerim. Şöyle yirmi bir seksen diyebiliriz. Sürekli burası açılıyor. Ee, ana hedef olarak da yirmi beş diyebiliriz. Bakalım hedeflerimizin birincisine yüzde dört var, ikincisine yüzde yirmi var. Şimdi yirmi bir yetmiş yediden döner mi? E, dönebilir arkadaşlar. Şimdi o kadar da abartmaya gerek yok. Şöyle Fibonacci'mize de bakalım. Ama Fibonacci diyor ki on sekiz seksen altı üstü yirmi üçe götürür.
Arkadaşlar yani şişe bu, belli mi olur? yirmi üçe de gider. Ha hocam işte ben aldım, nereden satayım? Arkadaşlar şişeyi alan herkese cevabım aynı. Satmayın. Bu kadar basit. Ha, la-, eğer para lazımsa zaten sen hatayı başta yapmışsın. Lazım olan parayı borsaya yatırma. Bırak borsayı, altına da yatırma. Para sana bir hafta sonra lazımsa hiçbir yere yatırma arkadaşım onu. Hiçbir yere yatırma, zararlı çıkarsın. Ya ka-, belki kazanırsın tamam ama, e, bana böyle risk almak mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Lazım olan parayı ya da ev alacağınız, araba alacağınız parayı bir yere yatırmayın lütfen. E, sonu hüsran olur. Sonu hüsran olur cidden. Sizlere, e, hisselerden de önemli, en önemli tavsiyem bu yani. Paranızın kıymetini bilin. Birinci adım bu arkadaşlar. Kesinlikle bu. Şimdi Şişecam, e, bana göre yirmi beş benim hedefim. Fibo gösterdiği hedef de yirmi üç. E, yirmi üçe de gider, yirmi beşe de gider, otuza da gider, hatta otuz yediye de gider, kırk ikiye de gider. Hepsine gider arkadaşlar. Buradaki hedeflerin hepsi gerçek hedeflerdir. Er ya da geç ulaşacaktır. E, kısa vadede yirmi bir yetmiş yediden bir satış yiyebilir arkadaşlar. O normal karşılanmalı. Bakın ne kadar yükselmiş şuradan. yüzde yetmiş, yüzde seksen yükselmiş. Şimdi şişeden sonra bir diğer hissemiz Almat. Almat bu verdiğim hisse de çok gitti arkadaşlar. Almat da çok gitti. Bugün de artı beş kapatmış. Bakın hala gitmeye devam ediyor. Ha, ne zaman duracak? Yani durur mu bilmiyorum. Bunda da aynı grafik. Bakın bunda da aynı grafik. Derin satış yediği yerler. Ondan sonra bakın onay, benim için grafik budur. Geri kalan formasyonlar benim için çok da önemli değil. Tobo var. Onay var. Ondan sonra hedef üç kırk yedi. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Buraya soluksuz gidecek mi gitmeyecek mi? Bakın soluksuz gidecek. Yani bence öyle. Ben şuradayken anladım zaten. Şu onayı aldı dedim, bu soluksuz üç kırk yedi. üç buçuk olacak. yüzde elli durmadan. Ben almadı bakın, e, tam iki sıfır beşten aldım portföyüme. Bakalım yüzde şu ana kadar olduğu yerden yüzde otuz beş kârdayım. Bu hedefe giderse yüzde yetmiş kârda olacağım. Buyurun arkadaşlar. E, beklemek böyle bir şey. Her zaman söylüyorum, çorbaya bekleyin içer. Kafa karıştırmaya gerek yok. Onu alıp bunu satıp onu satıp onu almaya, e, trader gibi hareketler yapmaya gerek yok. En mantıklısı bu. iki sıfır beşten Almat almışım. üç kırk yediye kadar kesin bekleyeceğim zaten. Ee, hani daha hisselerimiz var böyle. Bu tarz gidecek ama onları burada söyleyemem. Tamam, çünkü o zaman onların hakkını yemiş olurum. Bana güvenip gruba katılan arkadaşların hakkını yemiş olurum. O yüzden söyleyemem ne yazık ki arkadaşlar. Ama gruba gelirseniz, e, ben de memnun olurum, mutlu olurum. E, hem hala daha yer varken gelin. E, birebir ilgilenmeye çalışıyorum. Özelden yazanlara da dönmeye çalışıyorum. E, ticari kaygılardan açılmış bir grup değildir. Zaten, e, mesaj atarsanız da az çok anlayacaksınız. Ben hepinizin kazanmasını istiyorum.
Amacım hani para kazanmak gibi bir amacım yok arkadaşlar. Allah'a şükür e, her şeyimiz yerinde. Bunu da dipnot olarak geçeyim. Tamamen e, hepimizin bilinçli bir şekilde yatırım yapmasını istiyorum. Ki öyle olmasa da e, o bu kadar hisseyi. Mesela ben Sayas diye bir hisse vardı. yedi liradan ver, verip kırk lirayı gördüğünü hatırlıyorum. Şişecam'ı yediden verip işte bugün yirmi bir lira. Hektaş yediden verip bugün kaç lira olduğunu bile hatırlamıyorum. yirmi sekiz mi öyle bir şey. İşte Korsa'yı on yedi liralardan verip bugün elliye dayandı. İşte Sasa'yı ta çok önceden on beş on altı liralardan vermiştim. Ereğli'yi verdik on bir liralardan. Alarko'yu verdik daha geçen iki ay önce on yedi liralardan, on sekiz liralardan. Ee, Sabancı'yı verdik on iki liralardan. Hani bitmez, daha bir sürü hisse var. Kozal'ı verdik yetmişten, Ford'u verdik yüz ondan. Bir sürü böyle hisse var. Say say bitmez, bitmez. Doğaş'ı verdik yirmi yedi liradan. Bunların hepsinde ne dedim ben? Ee, bekleyin dedim. Hepsi çok güzel olacak dedim. Temettü işin yanında zaten cabası. Bekleyin dedim ısrarla, üstüne basa basa. Satmayın dedim. Yani alma mesela şuradan şu çıkış yapıyor, bu düşüş yapıyor. Allah hocam nasıl bir hisse aldırdın? Çok kötü. Ya bu düşüşü yaptı, sonra ne oldu? Bak şurada düştü yüzde on dört. Çıkışa bak yüzde elli. Arkadaşlar bu kadar e, sabırsız olmayın. Bu kadar sabırsız olmayın. Bakın nerelere gidiyor şirketler. Nereden nerelere gidiyor. En geniş pencereden bakın. Ya bu şirket iş yapıyor mu? Yapıyor. Karlı mı? Çok karlı. Tamam. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Çok kafa karıştırmaya gerek yok. Ha, şöyle de bir şey var. Lotu az olup çok karlı olan şirketler cidden çok kat gider. Çok kat gidebilir. Ona bir lafım yok. Ama e, hani sırf şişeyi de ağır demeyin. Bence şişe hiçbir ağır bir şirket değil. Yani şişe e, bir senede üç dört kat yaptı. Bu bence çok iyi arkadaşlar. Kaç tane kağıt böyle gitti? üç dört kat bence çok iyi bir rakam. Hmm, ondan şişeye ağır deyip de hani ön yargıyla yaklaşmayın kesinlikle. Ee, bir sonraki videomda da şey yapmayı düşündüm. Orta vade ve uzun vadeli hisseleri listelemeyi düşündüm. Ee, kumbara hissesi niteliğinde bir video çekmeyi düşündüm. Çünkü istenmişti böyle videolar. Ee, sanırım arkadaşlar tavsiyelerimiz işe yarıyor. İnsanları daha çok orta ve uzun vadeye yönlendirdiğimi hissediyorum. Önceden mesela e, trade yapan müşterilerim vardı. Onlar bile şimdi uzun vadeye geçmeyi mantıklı buluyor. Haklısın hocam diyorlar, geçelim diyorlar. Böyle olunca ben de mutlu oluyorum. Bir de şöyle sorular çok geliyor.
Ee, işte hocam hisseyi hangi saatte almalıyız? Sabah mı almalıyız? Kapanışta mı almalıyız? Öğlen mi almalıyız? Nasıl yapmalıyız? Arkadaşlar bunun e, kesinlikle şu saat diyebileceğim bir saat aralığı yok. O anki hissenin hareketlerine göre takip et- etmek lazım bunu. Ama genelde ben şunu da fark ediyorum ki hepiniz fark etmişsinizdir. İlk seans açıldığı yarım saat içinde kağıtlar çok hareketli oluyor. Hani artı dört artı beşi görüyor. Sonra yarım saat sonra bir bakıyoruz o kağıt eksiye düşmüş. Ya da artı bire düşmüş artı beşten. O yüzden ilk yarım saat böyle bir bekleyebilirsiniz. Ondan sonra duruma bakarsanız. Ee, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.